Arkadaşlar e, part ikiye hoş geldiniz. E, ben size şimdi bitmiş halini göstereceğim. Şöyle bantladım koli bandıyla, daha güçlü oldu. <laughs> A S M R yapalım biraz. <laughs> Gelmiyordur belki ses ama. Neyse, hazır. Arkasını bantlamıyorum ben. Böyle önünü bantlıyorum zarar gelmesin diye. Odamda bir yer var. Oraya asacağım. Şöyle güzel güzel duracak. Hemen göstereyim size de. Arkadaşlar şöyle boş yere şöyle gelecek. Gelecek şekilde koyacağım. Ve benim mesela e, odamda bir sürü şey var. E, şey, çok güzel şeyler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi asacağım. Size de asılmış halini göstereceğim. Ay. Arkadaşlar ben bant mı kesemiyorum? Bilmiyorum ama çok da kötü kestiğimi biliyorum. En azından onu bilmek bana yetiyor. Ve bunlardan arkadaşlarıma hediye de yapabilirim. En güzel örneği o. Şu anda bantımı şöyle yerleştirdim. Şimdi yanlarına da birkaç tane daha bant ekleyeceğim. Ama ben üst çerçevenin daha önemli olduğunu düşündüğüm için şu bantında ve şu bantında artık daha güçlü olduğunu düşündüğüm için bu banttan yapacağız. Aa, kendi kendine koptu arkadaşlar. Ama ben bunu yapıştırınca bunun güzelliği gider. Şeffaf değil ya. O zaman şöyle yapıştırayım direkt. Bence üst çerçeve daha güzel. Şöyle gözüküyor. Ya da buraya yapmasam mı? Arkadaşlar bir dakika bir şey bakıp geleceğim. Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben yer e, belirledim. Şöyle odamın kapısını yapacağım. Çok güzel oldu bence. E, part ikide bitti bu deney. Biraz uzun sürüyor arkadaşlar ama yapması ve e, mesela duruş yapması çok eğlenceli ve duruşu da çok güzel. Bence değer arkadaşlar. Seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.